Ee, dönem dönem e, tanıştığımız oldu. Çamdere, e, Göz, Göz ne? Nerede? <laughs> Merhaba. Dalak Deresi, evet. Ee, Çelebile. Ee, Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri e, Gönüllülük Şubesi olarak e, biz iki bin on dokuzdan bu yana ilçeleri ziyaret ettik. İlçelerde köylerden gelen e, kadınlarımızla bir araya geldik. Burada e, kadınlarımızın neler yaptığı konusunda e, ihtiyaçları, e, neler talep ettikleri veya e, işte ile, belediyeye iletmemiz gereken neler var konusunda e, çok güzel toplantılar gelişti ve birçok projeyi e, gerçekleştirdik. Bu ikinci tur gezimiz oluyor. Silifke ve Erdemli'de bunu gerçekleştirdik. Şimdi de burada sizlerle birlikte e, yapıyoruz. Bir köprü görevini görüyoruz biz. Buradan e, Büyükşehir'e aktararak sorunlarınızın çözümü konusunda destek vermek istiyoruz. Aslında bu Evimiz Atölye projesini biz prensip olarak bağ bahçesi olmayan, üretimi e, de bir e, alanı olmayan yerler üzerinde ilerliyoruz. Şimdi bulunduğumuz mekanı da merak ediyorsunuzdur. Burası ne? Darısekisi Örnekköy diye diyor, e, geçiyor. Şimdi Büyükşehir'in Örnek Köyler projesi var. Burası da ana merkez ve biz kooperatif olarak da burada paydaşız. Burada gördüğünüz alan e, Mersin'de Darısekisi Örnek Yörük Köyü. Örnek köy ama burası Yörük Köyü. Bulunduğunuz yer bir meydan, e, çadırları e, kurulacak ve Yörüklerin e, şeye göçe başladığı tarihte buranın açılışı kısmet olursa, Allah'tan bir mani olmazsa Mayıs ayı başında açılışı yapılacak. Burası da yapılacak etkinlikler, Mersin Büyükşehir Belediyesi ve bizlerin desteğiyle pek çok etkinlikler ve festival düzenlenecek. Hepsi planlandı. Sabırla başlayarak yaptığımız bu iş gittikçe çok geniş e, alanlara yayılacak. Sizlerle birlikte, tek biz değil, sizlerle birlikte bu mekan bir cazibe merkezi olacak. Köylerinize kadar yayılan bir e, İnsanların gittiği turizm noktası haline gelecek. Hepinizin buraya gelmesi benim için çok kıymetli. Gelmeniz sizlerin de bir şeyler yapmak istediğinizi göstermekte. Kendi yaşadığımız alana faydamız olabilmesi için hep birlikte çalışmamız gerekiyor. Yani sizlerin de bizlerle sürekli iletişim halinde olmanız gerekiyor ve sizlerin bize vereceğiniz fikirler çok kıymetli.
Üretici kadın standları organize ediyoruz. İçinizden çoğu arkadaş bunu biliyor. Kadınlar artık o standlarda ürünlerini sergiliyor. Yeni modeller çalışıyor. Bu modelleri modacılara satıyor. İşte olgunlaşmada iğne oyası bölümleri açıldı. Onlar çalışıyorlar. Dolayısıyla uğraştığımızda demek ki el birliğiyle kadınlarla el ele verdiğimizde değişim yaratabiliyoruz. Ama daha büyük değişimler için daha çok el ele vermemiz gerekiyor. Birlikte çalışmamız gerekiyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın Aile Hizmetleri Gönüllü Şube Müdürlüğü'nün Evimiz Atölye adı altında bir projesine başladık. Yaklaşık bir yıldır devam eden bir projemiz. Bu Evimiz Atölye projesinin sekizinci, dokuzuncu mahallesi, mahallesi oluyor burası ve çevre köyleri. Eğer çok kalabalık bir katılım olursa iki grup halinde çalışmalarımızı yapacağız.
Ben kendi bahçemden <laughs> getirdim. Merhaba, nasılsın? İyiyim. Ne yapalım, bizler de iyi.